Kurtlar Vadisi dizi hayranları Necati Şaşmaz'ın şu anda hazırlık içerisindeyim, Ocak ayı gibi çekimlere başlarız demeci hayranlarını mutlu etmişti. Sosyal medya hesaplarında açıklama sonrasında Kurtlar Vadisi Kaos isimli bir fragman dönmeye başladı. Bu fragman dizi severleri ikiye bölerek kimileri fragmanın eski bölümlerden birleştirme derken bazı dizi severleri de umutlandırdı. Kurtlar Vadisi Kaos adlı bir dizinin çekimlerinin başladığı, hatta oyuncu kadrosu bile haberlere düştü. Fakat iddialara ne Pana Film'den bir açıklama geldi ne de Kurtlar Vadisi başrol oyuncusu Necati Şaşmaz'dan bir açıklama geldi. Diziyi yıllardır heyecanla bekleyen izleyiciler henüz Pana Film'den bir açıklama gelmemesi üzerine hayal kırıklığı yaşadı. Öte yandan Kurtlar Vadisi'nin dijital platformlardan birisinde yayınlanacağı da iddia edilmişti. Ancak iddialar asılsız çıktı. Sonuç olarak, dizi çekimlere başlamadı ve yayınlanan fragman ise fake çıktı.
Kaynak.
Kamudan haber.